BorçlanarakEmeklilik konusunda tabii rakamlar yüksek. Ama seneye çok çok yüksek olacak. Yani 30 bin euroya şimdi borçlanabilirseniz 45 bin 50 bin euroya da seneye borçlanarak emekli anca olabileceksiniz. O yüzden bu sene önemli ve bu sene bitmeden insanlar, borçlanmak isteyenler, ciddi olanlar nasıl borçlanmalı? Neye dikkat etmeli? Niçin bu ay içerisinde borçlanmalı? Ve kendi başlarına işlem yaparlarsa yarı yolda kalırlar mı? Ve başvurduk ama eskisi gibi bu bir haktır. Bundan sonra eksik evrak da olsa işlemleriniz devam eder diye bir şey yok herhalde. Onu bir anlatalım sevgili seyirciler, bir anlasınlar.
Hayır, hayır, hayır. Ya şimdi 1 Ağustos 2019 bizim 2003'ten 2019'a kadar anlattığımız, bunlar sizi bir gün Bağkur'dan emekli edecekler, amaçları bu, bunun için çok çaba harcıyorlar demiştik hatırlarsa izleyicilerimiz.
Evet. Evet.
1 Ağustos 2019'da muratlarına erdiler Sosyal Güvenlik Kurumu ve borçlanmayı Bağkur üzerinden yaptılar.
Evet.
Bunu düzenlerken emin olun pul parasını bile hesaba kattılar. Çünkü evrağınız eksik gönderin derken demek yerine eksik evrakla gönderdiğiniz, yaptığınız hatalı borç evrakla yaptığınız borçlanmaları biz direkt reddediyoruz diyorlar.
Evet.
Yani şu anda ister şimdi, hele ki şimdi %50-60 zamma yakalanırsınız.
Evet.
Eksik evrak, hatalı evrak, yanlış yazdığınız bir işaret tamamı sizin yurt dışı borçlanmanızı reddetmeye neden oluyor. Böylece de şu andaki indirimli borçlanma hakkını kaybetmiş oluyorsunuz.
Peki Mehtap Hanım, normal zamlanma, yani normal asgari ücretin artırılması hangi seviyelerdeydi? Niçin %60-70'e varan bir rakamlar olacak? Bunun sebebini de sevgili seyircilerimize paylaşmak ister miyiz?
Şimdi 2008 yılında, 2008'e kadar çok rahat dolar üzerinden borçlanıyorduk.
Evet.
Vatandaş canının istediği tarihte herhangi bir vakit sınırı olmaksızın primlerini ödeyebiliyordu.
Evet.
2008 yılında yurt dışı borçlanmaya ilişkin kanun değişti. Türk lirası üzerinden borçlanma getirildi.
Evet.
Türk lirası üzerinden borçlanma da yatıracak prim miktarı her asgari ücret arttığında asgari ücrete bağlı borçlanma yapıldığı için ona göre de yurt dışı borçlanma primi artıyor. Pandemi, enflasyon, ekonomik kriz, bunların tamamını topladığımızda en yoğun yaşayan ülkelerden biri de Türkiye.
Evet.
Yani gerçekten şu noktaya geldik. 1 kilo peyniri bugün aldık. 2 gün sonra aynı parayı alamıyoruz. Yani bu durumumuzu gösteriyor, enflasyonu gösteriyor.
Enflasyondan kaynaklan. Evet.